Değerli okurlar, kitap severler merhabalar. Yonca Kitabevi'nden gerçekleştirmiş olduğum kitap tanıtımı köşemize hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz milli mücadele yıllarını çok iyi anlatan, mükemmel bir şekilde özetlemiş, yanlış duymayacaksınız, 443. baskıya ulaşmış Turgut Özakman'ın o müthiş eseri Şu Çılgın Türkleri inceleyeceğiz. Müthiş eser hakkında maalesef bazı kesim sıkıcı bir eser yakıştırması da yapmaktadır. Üzülerek söylüyorum arkadaşlar. Bunun sebebi pek biz ön söz okumaya yatkın bir millet değiliz arkadaşlar. Ön sözü okumadan direkt esere geçeriz. Eserin ilk başlarında, ilk kısımlarında bilgi oldukça fazladır. Bu bilgiden ötürü bazı okurlar maalesef sıkılmıştır ve sıkıcı bir eser yakıştırması yapmıştır. Asıl konu bilgilerden sonra başlıyor arkadaşlar. Oldukça akıcı bir romanla karşılaşacağız. Öncelikle sizlere bunu belirtmek istiyorum. Turgut Özakman'ın yaklaşık 50 küsür yıl süren bu araştırmasından yola çıkarak yazılan Şu Çılgın Türkler eserinden çarpıcı ve beni de oldukça gururlandıran bir bölümü sizlere okumak istiyorum. Elde avuçta hiçbir şey yokken emperyalizme, galip devletlere, Yunan ordusuna, Ermenilere, Pontus çetelerine karşı silahlı mücadeleye girişmeyi çılgınlık sayanlar çoktur. Burada bir ekleme yapmak istiyorum. Meşhur yazar Refik Halit Karay da sen deli misin kuzum demiştir o zaman maalesef Mustafa Kemal Atatürk'e. Silahsızlandırılmış Türk ordusunun bu tarihteki gücü, o da kağıt üzerinde 35-40 bin kişidir. Oysa Türkiye'deki silahlı işgalcilerin sayısı giderek 400 bin kişiyi bulacaktır. Yoksul, bitik Anadolu 400 bin işgalciyi ve on binlerce silahlı silahsız haini yenmeyi başaracaktır. Milli mücadele işte bu mucizenin, bu onurlu, güzel çılgınlığın adıdır. Beni gururlandıran bu bölümü okuduktan sonra arkadaşlar, sizi temin ederim bu kitabı satın aldıktan sonra okumaya başladınız. Büyük bir duygu birikimi ve hatta kimi zaman da gözyaşlarınıza hakim olamayacaksınız. Bütün ciddi okurların kütüphanesinde muhakkak, muhakkak arkadaşlar olması gereken bir eserdir Turgut Özakman'ın Şu Çılgın Türkler kitabı. Eserimizin tavsiye edilen perakende satış fiyatı 45 TL'dir ve toplam sayfa sayısı da arkadaşlar 750.
En kısa sürede Şu Çılgın Türkleri temin edip muhakkak okumanızı öneriyorum. Videomuzu beğenerek, paylaşarak ve kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Bir dahaki kitap tanıtımı köşemizde görüşmek üzere.